Sevgili öğrenciler merhaba. Konuların mantığını daha iyi kavramak adına ezbere dayalı olmayan neden, nasıl sorularına cevap bulabileceğiniz anlatımlarla L G S hazırlık sürecinde sizlerle birlikte olacağım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Sevgili gençler, öncelikle bir doğal sayının çarpanlarını ve bölenlerini bulmayı göreceğiz. Biz her doğal sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Örneğin on beş sayısının çarpanlarını bulalım. Yani hangi iki sayıyı çarparsak on beş yapar? üç çarpı beş on beş yapacaktır. Burada üçe ve beşe on beşin çarpanları diyoruz. Aynı şekilde bir çarpı on beş de yine on beşi verecektir. Yani bir çarpı on beşte ne oldu? on beşin çarpanları olmuş oldu. Peki on beşin çarpanlarını yazalım. Neymiş bunlar? bir, üç, beş ve on beş. Örnek ikide ise on beş sayısının bölenlerini bulacağız. Yani on beş kaça bölünür buna bakacağız. E sevgili gençler on beş bire bölünür. Çünkü her sayı bire bölünür biliyorsunuz. on beş üçe bölünecektir. on beş beşe bölünür. on beş kendisine bölünür. Çünkü her sayı kendisine bölünecektir. on beşin bölenlerini de yazıyorum. bir, üç, beş ve on beş. Biz ilk örnekte on beşin çarpanlarını bulmuştuk. İkinci örnekte on beşin bölenlerini bulduk. Baktığımız zaman on beşin çarpanları ile bölenlerinin aynı olduğunu görürüz. Buradan bir genelleme yapacak olursak herhangi bir doğal sayının çarpanları ile bölenleri aynıdır deriz. Yani çarpan demek aslında bölen demek. Aşağıda verilen sayıların doğal sayı çarpanlarını, bölenlerini bulunuz. on sekizin bölenlerini bulalım. on sekiz kaça bölünür? on sekiz bire bölünür. ikiye bölünür çift olduğu için. on sekiz üçe bölünecektir. Rakamlar toplamı çünkü üçün katı. dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünür. Bakın burada eş buldum. Artık uzun uzun aramama gerek yok. üç çarpı altı on sekiz. O zaman şuna bakacağım. iki ile kaçı çarparsam on sekiz yapar? iki çarpı dokuz on sekiz yapar. bir çarpı on sekiz on sekiz yapar. Peki bir de kırkın bölenlerini bulalım. kırk bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dörde bölünür, beşe bölünür, altıya yediye bölünmez, sekize bölünür. Bakın beş çarpı sekiz kırk yaptı. O zaman eş arayalım. dört çarpı on kırk yapacaktır. iki çarpı yirmi kırk yapacaktır. bir çarpı kırk kırk yapacaktır. Son olarak yüzün bölenlerini bulalım. Burada farklı bir durum var. Dikkatli izleyelim. yüz bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez çünkü rakamlar toplamı üçün katı değil. dörde bölünür, beşe bölünür, altıya, yediye, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, ona bölünür. Sevgili gençler on çarpı on yüz yapacağı için ne oldu? on kendisinin eşi oldu. Biz ne yapacağız? beşe eş arayacağız. beş çarpı yirmi yüz, dört çarpı yirmi beş yüzü verecektir. iki çarpı elli yüzü verecektir. Son olarak bir çarpı yüz yüzü verecektir.
Örneklere tekrar baktığımızda on sekizin bölenlerini bulduk. Peki on sekizin kaç tane böleni var? Saydığımızda altı tane böleni var. Yani çift adet böleni var. Çünkü çarpanlar yani bölenler ikişer ikişer eşleştiği için çift adet böleni olacaktır. Aynı şey kırk için de söylenebilir. kırkta saydığımızda sekiz tane bölen var. Yani burada bölenler ikişer ikişer eşleşmiş oldu. Fakat yüzde bu olmaz. Yüzde tek adet bölen var. Yani dokuz tane bölen var. Sebebine gelince burada on ne oldu? Kendisinin eşi olduğu için tek adet bölen olmuş oldu. Peki bu hangi sayılarda olur başka? Aynı sayının çarpımı şeklinde yazılan sayılarda olur. Mesela seksen bir, dokuz çarpı dokuz seksen bir yapacağı için seksen birde tek adet bölen olur. Ya da kırk dokuz, yedi çarpı yedi kırk dokuz yapacağı için kırk dokuzun tek adet böleni olur. Deniz'in çalışma odasının tabanı dikdörtgen şeklinde olup kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Yani kenarlar küsuratlı olmayacak, tam olacak. Odanın taban alanı on iki metre kare olduğuna göre odanın taban çevresi en az kaç metre olur? Bize çevre soruluyor. Dikdörtgende çevre tüm kenarların toplamı olduğu için bizim önce kenarı bulmamız lazım. Peki kenarı nereden bulacağız? Alandan hesaplayacağız. Şimdi şu benim dikdörtgenim olsun sevgili gençler. Sembolik olarak çizdim. Alanı kaçmış? on iki metre kareymiş. Peki kısa kenara A diyelim, uzun kenara B diyelim. Alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Buradan şunu söyleyebiliriz. Dikdörtgenin kısa ve uzun kenarı on ikinin bir çarpanı olması lazım. Peki hangi sayıları çarparsak on iki yapar? bir çarpı on iki, on iki yapacaktır. iki çarpı altı, on iki yapacaktır. üç çarpı dört, on iki yapacaktır. Gördüğünüz gibi burada üç ayrı durum ortaya çıktı. Bu üç ayrı durum içinde çevre farklı çıkacaktır. Biz çevrenin en az kaç olması istendiği için çevre en az kaç bunu bulacağız. İhtimallere bakalım. Önce dikdörtgenin kenarlarını bire on iki alalım. Sembolik olarak bir tane dikdörtgen şu şekilde çizdik. Dikdörtgenimizin kısa kenarı bir olsun, uzun kenarı on iki olsun. Karşılıklı kenarlar biliyorsunuz dikdörtgende eşittir. Peki burada çevre ne olur? Topladığımızda sevgili gençler bu dikdörtgenin çevresi yirmi altı metre yapacaktır. İkinci ihtimal dikdörtgenimizin kenarları ikiye altı olabilir. Yani kısa kenar iki, uzun kenar altı olabilir. Peki bu durumda çevre ne olur? Kenarları topladığımızda altı, on iki, on dört, on altı metre olacaktır. Son olarak üçüncü ihtimale bakacağız. Dikdörtgenimizin kenarları üçe dört de olabilir. Kısa kenarımızı üç aldık, uzun kenarımızı dört aldık. Peki bu durumda çevre kaç olacak? Topladığımızda sevgili gençler on dört metre olacaktır. Bize neyi sormuştu? Çevre en az kaç olur? Bunu sormuştu. Çevremiz en az kaç oluyor? on dört oluyor. Peki hocam biz böyle uzun uzun ihtimallere mi bakacağız? Yani bunun daha kısa bir yolu yok mu? Var. Şöyle bir mantık kurabiliriz. Bakınız ilk durumda çevre çok fazla çıktı. Yani en fazla çıktı. Üçüncü durumda çevre az çıktı. Şimdi ilk durumda kenarlara bir bakalım. Son durumda kenarlara bir bakalım.
İlk durumda çevre niye fazla çıktı? Çünkü kısa kenarla uzun kenar arasındaki fark çok fazla. Biz bunu şöyle açıklayabiliriz. İki kenar arasındaki fark fazla olduğu için şekil dağınık. Şekil dağınık olduğundan dolayı çevre büyük. Son durumda ise kenarlar birbirine çok yakın. Yani iki kenar arasındaki fark az. Kenarlar yakın olduğu için şekil daha derli toplu. Bu yüzden çevre daha az çıktı. O zaman ben bu bilgiyi artık öğrendikten sonra ihtimalleri hesaplamama gerek yok. Bana çevre en az kaç olur diye sorulduğunda ne yapacağım? Kenarları en yakın almaya çalışacağım ki çevre az çıksın. Buradan çevreyi hesaplayacağız. Mimar olan Emirhan Bey bir arsa üzerine kırk dairelik bir bina planı hazırlayacak ve binanın her katında eşit sayıda daire yer alacaktır. Sevgili gençler, bu tarz sorularda cümleleri çok dikkatli okumak lazım ve şartlara dikkat etmek lazım. Adım adım gideceğiz. Şimdi burada kırk dairelik bir bina varmış ve her katta eşit sayıda daire yer alacakmış. Eğer binanın her katında eşit sayıda daire yer alacaksa her kattaki daire sayısının kırkı tam bölmesi lazım. Eğer kırkı tam bölmezse her katta eşit sayıda daire olmaz. Emirhan Bey araştırmaları sonucunda binanın her katına en az iki, en fazla beş daire yapılmasını öngörmüştür. Şart var burada. Şartı yerine getireceğiz. Bu plana göre binanın kat sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani bina kaç katlı olamaz? Bunu soruyor. Biz baştan başlayalım. Her bir kattaki daire sayısı eğer kırkın böleni olacaksa kırkın bölenlerini bir yazalım. kırk bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, beşe bölünür, altıya yediye bölünmez, sekize bölünür. Bakın beş çarpı sekiz kırk yaptı. Eş bulalım. dört çarpı on kırk, iki çarpı yirmi kırk, bir çarpı kırk kırk. Eğer şart olmasaydı binanın her bir katındaki daire sayısı bunlardan herhangi birisi olabilirdi. Şimdi şartı yerine getirelim. Neydi şart? Her katta en az iki, en fazla beş daire olabilir. Yani şu çerçeve içine aldığım kısım şartı sağlayan kısımdır. Şimdi buradaki ihtimallere göre ne yapacağız? Bina kaç katlı olabilir? Buna bakacağız. İlk ihtimale bakalım. Eğer her katta iki daire olursa toplam kırk daire olacağı için kırkı ikiye böldüğümüzde bina yirmi katlı olabilir. Peki ikinci ihtimal. Sevgili gençler, her katta dört daire olursa ne yapacağız? kırkı dörde böleceğiz. Binamız on katlı olabilir. Ya da son ihtimal her katta beş daire olursa kırkı beşe böldüğümüzde bu bina sekiz katlı bir bina olabilir. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı sekiz katlı olabilir. B şıkkı on katlı olabilir. D şıkkı yirmi katlı olabilir. Biz on iki katlı bulmadık. Bu yüzden bu bina on iki katlı olamaz.
Bilgisayar algoritmasında bilgisayar birinci adımdan başlayarak her adımı sırasıyla uygular. Aşağıda bir bilgisayar algoritmasının adımları gösterilmiştir. Birinci adım sayıyı ekrana yaz. İkinci adım sayının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamını al. Üçüncü adım toplamın sonucu ekrana yazılan sayıdan küçük ise ekrana yazılan sayının iki katını al. Birinci adımdan devam et. Aksi takdirde dördüncü adıma git. Dördüncü adım sonucu ekrana yaz. Hiçbir şey anlamadık. Ne yapacağız peki bu tarz sorularda? Adım adım gideceğiz. Şimdi soru cümlesini bir okuyalım. Birinci adımına on değeri girildiğinde ekranda çıkan sonuç hangisine eşit olur demiş. Sevgili gençler, birinci adımdan başlayalım. on değerini ekrana girdik. İkinci adıma geçiyorum. Sayının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamını al. Şimdi çarpan demek bölen demekti biliyorsunuz. Onun bölenlerini bir yazalım. on bire bölünür, ikiye bölünür, beşe bölünür, ona bölünür. Bu sayının kendisi hariç bölenlerinin yani çarpanlarının toplamını yazacağız. Toplayalım. beş, iki daha yedi, bir daha ne yapacaktır? sekiz yapacaktır. Toplamı bulduk. Şimdi üçüncü adıma geçelim. Toplamın sonucu ekrana yazılan sayıdan küçük ise bizim toplamımızın sonucu ekrana yazılan sayıdan küçük. Ekrana yazılan sayının iki katını al, birinci adımdan devam et. Ekrana yazılan sayının iki katını alacağım. Tekrar birinci adımdan devam edeceğim. on çarpı iki ne yapacaktır? yirmi yapacaktır. Artık ekranda yirmi yazıyor. Tekrar yirmi için adımları devam ettiriyorum. İkinci adım. Sayının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamını al. yirminin çarpanları yani bölenlerini bir yazalım. yirmi bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, beşe bölünür. dört çarpı beş yirmi, iki çarpı on yirmi, bir çarpı yirmi yirmi. Sayının kendisi hariç bölenlerinin yani çarpanlarının toplamını alacağız. Toplayalım. on, on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki yapacaktır. Artık toplam değişti. Son durumda toplam kaç oldu? yirmi iki oldu. Üçüncü adıma geçiyorum. Toplamın sonucu ekrana yazılan sayıdan küçük ise bizim toplamımızın sonucu ekrana yazılan sayıdan küçük değil. Ne yapacakmışız o zaman? Aksi takdirde dördüncü adıma git. Sonucu ekrana yaz. En son bulduğumuz sonuç yirmi iki idi. Ekrana yazdık. Çıkan sonucumuz yirmi iki olacaktır. Evet, güzel bir soru. yirmi beş katlı bir apartmanın farklı katlarında oturan Arda, Ayşe ve Mehtap beraber zemin katta asansöre binip her biri oturduğu dairenin katında inecektir. İnecekleri katlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Arda'nın indiği katın numarası beşin katı olan bir sayıdır. Mehtap'ın indiği katın numarası kırk ikinin böleni olan bir sayıdır. Ayşe Arda'dan sonra Mehtap'tan önce asansörden inmiştir. Buna göre Arda'nın indiği kat numarası en fazla kaç olabilir? Sevgili gençler, adım adım gideceğiz yine. Önce Arda için yazalım.
Arda beşin katı olan katlarda inecekse beşin katları beş, on, on beş, yirmi ve yirmi beş. Bina yirmi beş katlı çünkü. Arda bu katlardan birinde inmiş olabilir. Devam ediyorum. Şimdi Mehtap için yazalım. Mehtap kırk ikinin bölenleri olan bir katta inmiş. kırk ikinin bölenleri kırk iki bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür. Çünkü rakamları toplamı üçün katı. dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünür. Çünkü hem ikiye hem üçe bölündüğü için altıya bölünecektir. yediye bölünür. Bakınız eş buldum. altı çarpı yedi kırk iki. üç çarpı on dört kırk iki. iki çarpı yirmi bir kırk iki. bir çarpı kırk iki kırk iki olmaz. Neden? Çünkü bina yirmi beş katlı. Yani Mehtap bu yazdığımız katlardan birisinde inmiş olabilir. Şimdi son maddeye geldik. Ne demiş son maddede? Ayşe Arda'dan sonra Mehtap'tan önce asansörden inmiştir. Şimdi Ayşe Arda'dan sonra indiyse Ayşe'nin bulunduğu kat Arda'dan yüksek. Yani şöyle yazabiliriz. Arda daha aşağıda inecek. Ayşe daha yukarıda bir katta inmiş olacak. Ne diyor devamında? Ayşe Arda'dan sonra Mehtap'tan önce asansörden inmiştir. Ayşe Mehtap'tan önce indiğine göre Mehtap'ın bulunduğu yani indiği kat hepsinden fazla. Şimdi sevgili gençler soru cümlesine geldik. Buna göre Arda'nın indiği kat numarası en fazla kaç olabilir? Arda'nın indiği kat numarasının fazla olması için mantıken Mehtap'ın indiği katın numarasının fazla olması lazım. Ayşe'nin indiği katın numarasının da fazla olması lazım ki Arda'nın indiği katın numarası fazla olsun. Yani biz çözüme Mehtap'tan başlayacağız. Mehtap en fazla kaçıncı katta inmiş olabilir? Mehtap en fazla yirmi birinci katta inmiş olabilir. Peki o zaman Ayşe en fazla kaçıncı katta iner? Ayşe en fazla yirminci katta iner. Şimdi son olarak Arda'ya bakalım. Arda beşin katlarında inecekti. yirmi beşte inemez. yirmide inemez. En fazla kaçıncı katta inecek? on beşinci katta inecek. Yani cevabımız ne oldu? Bursa oldu bu soruda. Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan, burada şart var, şartı yerine getireceğiz. Dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip eşit uzunluğa sahip kenarlarından kenarlar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde birleştirilecektir. Buna göre oluşan yeni şeklin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olur? Sevgili gençler, çevre uzunluğunu hesaplayabilmemiz için kenar uzunluklarını bilmemiz lazım. Dikdörtgenlerin alanlarından kenarları hesaplayacağız. İlk dikdörtgenimiz alanı on beş santimetre kare. Kenarlar on beşin çarpanı olacağı için bir çarpı on beş olamaz. Çünkü kenarlar birden büyük olacaktı. Ya da ne yapacağım? üç çarpı beş alacağım. Çünkü üç çarpı beş on beşi verecektir.
Diğer dikdörtgenimizde kenarlar yine otuz beşin çarpanı olacak. bir çarpı otuz beş alamayız. beş çarpı yedi otuz beş yapacağı için kenarları beşe yedi alabiliriz. Son dikdörtgende ise ihtimaller biraz fazla. Çünkü kırk ikinin bölenleri fazla. Ne yapalım? Önce kırk ikinin bölenlerini bir yazalım. kırk iki bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür. Çünkü rakamları toplamı üçün katı. dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünür, yediye bölünür. Bakın eş buldum. altı çarpı yedi kırk iki, devam ediyorum. üç çarpı on dört kırk iki, iki çarpı yirmi bir kırk iki, son olarak bir çarpı kırk iki kırk iki. Şimdi elemeye gideceğim. Ben bu dikdörtgenin kenarlarını bire kırk iki alamam. Çünkü kenar uzunlukları birden büyük olacaktı. Eliyorum bunu. Kenar uzunluklarını ikiye yirmi bir de alamam. Çünkü diğer dikdörtgenlerde iki ve yirmi bir kenar uzunluğu olmadığı için birleşim sağlanamayacaktır. Elimde iki ihtimal kaldı. Bu dikdörtgenin kenarları ya üçe on dört olacak ya da altıya yedi olacak. Şimdi birleşimleri yapalım. İlk ihtimal otuz beşlik dikdörtgenle on beşlik dikdörtgeni ortak kenarlardan yani beşlerden birleştirebilirim. Birleştiriyorum. Karşılıklı kenarlarımız eşit. on beşlik dikdörtgenimizin diğer kenarı üç, otuz beşlik dikdörtgenimizin diğer kenarı yedi. Son durumu bir kez daha çizerek sembolize edelim. Dikdörtgenimizin kısa kenarı beş, uzun kenarı yedi artı üçten on oldu. Bu durumda çevre kenarları topladığımızda otuz santimetre yapacaktır. İkinci ihtimal otuz beşlik dikdörtgenle kırk ikilik dikdörtgeni birleştirebilirim. Burada kırk ikilik dikdörtgenimin kenarlarını üçe on dört mü almalıyım, altıya yedi mi almalıyım? Ortak kenar olması için bu dikdörtgenimizin kenarlarını altıya yedi alacağız ki yedilerden birleşim sağlansın. Şimdi yedilerden birleşimi yapıyorum. Karşılıklı kenarlarımız eşit. otuz beşlik dikdörtgenimizin diğer kenarı beş, kırk ikilik dikdörtgenimizin diğer kenarı altı oldu. Şeklin son durumunu tekrar bir daha çizerek kenarları yazalım. Son durumda kısa kenarımız yedi, uzun kenarımız altı artı beşten on bir olacaktır. Bu durumda çevre kenarları topladığımızda otuz altı santimetre yapar. Son ihtimal on beşlik dikdörtgenle kırk ikilik dikdörtgeni birleştirebilirim. Bu yüzden kırk ikilik dikdörtgenimin kenarlarını bu kez üçe on dört alacağım. Üçlerden birleşim yapacağım. Üçlerden birleşimi yapıyorum. Kısa kenarlarımız üç. on beşlik dikdörtgenimizin diğer kenarı beş. kırk ikilik dikdörtgenimizin diğer kenarı bu kez ne oldu? on dört oldu. Son durumu bir kez daha çizerek sembolize edelim.
Kısa kenarımız üç, uzun kenarlarımız on dört artı beşten on dokuz olacaktır. Çevre kenarları topladığımızda yirmi iki, yirmi iki, kırk dört santimetre yapacaktır. Bizden çevrenin en fazla kaç olacağını sormuştu. Bu üç ihtimale baktığımızda çevre en fazla kırk dört santimetre olacaktır. Sevgili gençler, ikinci dersimiz asal sayılar ve asal çarpanlar konusu olacak. Asal çarpanlarla ilgili bilmeniz gereken önemli bilgiler vereceğim. Bir sonraki derse kadar takipte kalın, sağlıcakla kalın.